Merhaba. You and Me sonunda resmi olarak çıktı. Gerçekten bunu beklerken öleceğimi falan düşünmeye başlamıştım artık. You and Me'nin resmi olarak çıkışının Jennie'nin solo albümünde çok yakında çıkacağının bir habercisi olduğunu düşünüyorum. Şarkıyı da dansı da biliyoruz ama direkt olarak bir performans videosu gelmesi ve şarkıyı tam anlamıyla net bir şekilde stüdyo versiyonuyla duyacak olmamız beni heyecanlandırıyor. Fotoğraflar vesaire çok böyle güzel bir video bekliyorum, performans videosu olsa bile. Bakalım artık. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. 1, 2, 3.
I love you and me, dancing in the moonlight. Nobody can see.
It's just you and me tonight. Abi şu beat bile beni benden alıyor. Bayılıyorum bu şarkıya. Hastasıyım ya. Oh my gosh. Woman.
You know I got ya. You know that I got you like that.
<gasps>
Ain't nobody gonna have your back like the way I do.
Kırmızının hayat bulduğu kadın.
Love it, just say you do. You know you got me. Everything you do, everything you did, everything I wish I was with makes me feel alright. I'm just saying so.
Çok güzel olmuş.
I really like it. Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do.
<gasps> Siyah kıyafeti daha da güzel.
I really like it. Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do. I love you and me, dancing in the moonlight. Nobody can see.
Çok güzel.
It's just you and me tonight. I love you and me, dancing in the moonlight. Nobody can see. It's just you and me tonight.
Harika.
Look at you now look at me. Are you ever, ever gonna find someone like this?
Of of.
Look at you now look at me. Are you ever, ever gonna find someone like this? You're the reason my heart skips, drops. Just a little touch, my world stops. Finally, I know that you're mine. I don't wanna fall, don't wanna play this game of love.
Of ya.
Oh, there's nowhere to hide.
Hastayım bu kadına.
I really like it. Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do. I really like it. Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do.
Evet, ezberledim. Coachella.
I love you and me, dancing in the moonlight.
Abi bayılıyorum bu kadına.
Nobody can see. It's just you and me tonight. I love you and me, dancing in the moonlight. Nobody can see.
İşte Jennie ya. Jennie ya.
It's just you and me tonight. Look at you now look at me. Are you ever, ever gonna find Someone like this. Look at you now look at me. Are you ever, ever gonna find someone like this? Ever, ever gonna find someone like this? I don't care about your first love, this should be your last one. Nothing like your last one. You look better on me, that's fashion. Won't block your shots, lights, camera, action. Never been a love me or a love me not thing. Every pedal better tell him better not change. I love you, I love me a lot. Wait, which one I love better? Better off not saying.
Cilveli kadınım benim.
You and me.
<gasps> Oh my gosh. Harika. Harika. Jennie ya. Anlatabiliyor muyum? Jennie yani. Jennie. Mükemmel. Mükemmel bir dans performans videosu. Bayağıdır orijinal versiyonunu dinlemiyordum. Hep Coachella versiyonunu dinliyordum. Gerçekten de bu rap'in can alıcılığını unutmuşum resmen. Ve o kadar iyi bir şekilde girdi ki rap'e. Orada dansçılar bile mükemmeldi. Jennie'nin tavırları vesaire harikaydı. Bayıldım. Harika bir şey ya. Jennie çok ayrı bir dava ya. Bayıldım. Harika olmuş. Saatlerce izlemek istiyorum bu dans performans videosunu ya. Her bir ayrıntısı harikaydı. Bayıldım ben. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I love you and me. Dancing in the moonlight, nobody can see. It's just you and me tonight.